Definitive Edition, yani yenilenmiş sürüm diyelim. Tam olarak öyle değil ama öyle e, yeniden adlandırıldı. Bunun incelemesini yapalım isterseniz. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi bu. E, başlayalım isterseniz çok basit bir şekilde. Oyunun içinden şöyle devam edelim. Şimdi ben görevleri bayağı bir yaptım. E, önceki eski sürümde e, altmış küsür e, saat oynamıştım. E, şu anda da bir altmış küsür saat yine aşağı yukarı oynadım. E, neler değişmiş derseniz pek bir şey değişmemiş. E, en büyük sıkıntılardan bir tanesi görevlerin çok fazla tabii ki de herkesin eleştirdiği gibi tekrara düşmesi. Bunu ben de gördüm. Ya mesela bir mekana gidiyorsun, o mekandaki görevi yapıyorsun, sonra tekrar geri geliyorsun. E, aynı adam e, bu sefer sana diyor ki git e, tekrar yap diyor. Bu sefer şunu da e, hallederek yap diyor. Var böyle bir şey. E, görevler çok fazla tekrara düşüyor. Ama yine de e, şey hani şunu kabul etmemiz gerekir ki seviyorsanız e, yapabiliyorsunuz. Genelde şöyle bir şey var. Vurmalı da gidebiliyorsunuz. E, sessiz de halledebiliyorsunuz görevleri. E, buradan hani seçenekler sunuyor. Ama görevlerin çok tekrara düştüğü de bir gerçek. E, Definitive Edition'ın en büyük sıkıntısı şu. Şu anda ekranda gördüğünüz kasvetli bir havası var. E, yani şeyde de vardı bu. Mafia üçün kendisinde olan bir şey bu. Bunu bilerek yapmışlar anladığım kadarıyla. Ya şey gibi işte böyle hani eski zamanlarda insanlar işte nasıl diyeyim hani televizyon izlerken böyle siyah beyaz, daha kötü, daha eski teknoloji, ilkel teknoloji olduğu için ilkel teknoloji e, ondan kaynaklanan bir hava vermeye çalışmışlar da kardeşim, yani eski zamanlarda insanlar şey yapmıyordu. Hani etrafı siyah beyaz görmüyordu ki. Teknoloji o şekilde olduğu için televizyon o şekilde siyah beyazdı. Yani senin böyle bir kasvetli bir hava vermene çok gerek yok. E, eski oyunlarda Mafia iki ve Mafia birin o yani gerçeğe yakın e, görüşü, dünya şeyi, atmosfer, dünya görüşü daha iyiydi. Bunda biraz böyle bir kasvetli hava var. Evet, zaman zaman dünyada da böyle hani hava bozabilir ama ya kardeş burada açık hava da bozmuş yani. Her her şey bozmuş. Böyle bir sis, her zaman bir sis var. Böyle bir karanlık, böyle bir kasvetli bir hava var. Bu da çok mantıklı, çok gerçek hayata uy- uymayan bir şey. Bunu bilerek yapmışlar. Mafia üçte bunu biraz daha derinleştirmişler anladığım kadarıyla. E, maalesef. Ha bir de insanların o şekilde anlamsız bir şekilde yola atlaması var. Bu G T A'da da vardı diye hatırlıyorum ama Mafya'da çok daha fazla var. Onu söylemek istiyorum. Direkt atlıyorlar yola, gördüğünüz gibi. Bu da saçmalıklardan bir tanesi. Görevlere gelince şimdi Mafia üç Definitive Edition'ın şöyle bir şey var. Bunu aldığınız zaman D L C paketleriyle beraber veriyor. İşte bir takım D L C paketler var. Şehir dışındaki görevleri yapıyorsunuz. İşte e, görevini kötüye kullanan polis var. İşte mesela, mesela onu da göstereyim. Şu bölgede. Şu bölgede, şu küçük kasabada onları falan yapıyorsunuz. İşte ne bileyim e, böyle birazcık daha e, farklı savaşı anlatan e, şeyler var. İşte ne bileyim işte böyle e, ajan görevleri falan var. Bunları da bir şekilde veriyor Defini-, şey, e, Definitive Edition. Bu D L C'leri de hep beraber veriyor. Toplu olarak veriyor. E, çünkü bu D L C'ler sonradan gelmişti. Mafia üç ilk çıktığı zaman gelmemişti diye hatırlıyorum.
E, sonradan gelmişti diye hatırlıyorum. Onu da o şekilde söyleyeyim. E, bunları hep beraber vermesi güzel bir şey. İndirime girdiği zaman bu tip oyunları tercih edebilirsiniz. Aşağı yukarı bu oyunun ederi bence hani yüz liranın altına. Onu söyleyeyim. Mafia bir, Mafia iki, Mafia üç için de geçerli. Üçünü beraber, üçünü beraber alırsanız daha kampanyalı olabilir. Almak istiyorsanız alabilirsiniz tabii ki. O ayrı. Ben de zaten bir de şöyle bir şey var. Mafia üçünüzü eski oyunu satın aldıysanız zaten Mafia üç Definitive Edition'ı size vermiş oluyordu. Şu anda da zaten Mafia üç Definitive Edition olarak veriyor. Mafia üçün normal Mafia üçü vermiyor zaten. O kaldırıldı zaten. Mesela Steam'de falan da yok zaten. O şekilde veriyor. Yani Mafia üç Definitive Edition e, bir şekilde size geliyor. E, güzel bir şey bu da. D L C'lerle beraber toplanmış halde geliyor. Onun haricinde başka nedir derseniz başka söyleyeceğim şeyler var mı? Atlamak istemiyorum. E, görevler güzel. Sonuna geldim ben de. Hani bayağı bir bekledim. İşte eskisini altmış küsur saat oynamıştım. Bunu da altmışı geçik aynı o şekilde saat oynayabiliyorsunuz. Yavaş yavaş oynamanız gerekiyor. Zaten mafyanın amacı hemen bitireyim gideyim derseniz o çok saçma. E, onu söyleyeyim. E, onun haricinde kıyafetlerde falan bir değişiklik yok. Sadece şöyle bir değişiklik var. Şunu söylemek istiyorum. Arabadan ineyim. Şu giydiği kıyafeti var ya. Şöyle göstereyim. Evet, yine atmosferin saçmalığı yani. Evet. Şöyle şu giydiği kıyafeti Mafia biri Definitive Edition'ı satın alırsanız veriyor. E, Mafia üçün kendisinde gelen bir kıyafet değil bu. Zaten kıyafetlere de çok takılmıyorsunuz. Ama bu şekilde biraz daha oluyor. E, yani onu da söylemek istiyorum. Direkt bu kıyafet gelmeyecek. Tabii takım elbise var ama bundan daha güzel takım elbise var hatta. Onu da söyleyeyim. Hatta şapkası falan yok onun. Evet. Ama bu, bu dönem için böyle şapkalı şeyli, e, daha iyi giyinimli bir e, şey havaya sokuyor. E, onu da söylemek istiyorum. Evet, araçlara geldiğimiz zaman araçlar her zamanki gibi klasik. Şu bir gerçek ama her araç aslında birbirine çok benziyor. Araçlar üstüne çok fazla çalışmamışlar. Bunu açıkça söylemem gerekiyor. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Sesleri biraz daha farklı. Ama bu araçlar üstüne çok fazla çalıştıkları manasına gelmiyor. Ha, hepsi aynı da demek değil. Mesela bu araç çok hızlı giden bir araba. Hani onun farkını hissediyorsunuz. Ama diğerlerine bindiğiniz zaman daha yavaş, daha hantal olan araçlar da var. Ama bu araçların üstüne çok fazla çalıştıkları G T A'daki gibi bir şeye sokmasın sizi. Araç kullanması keyifli mi? Bazı yerlerde keyifli olabiliyor. Hızlı araçları kullandığı zaman bunun gibi olabiliyor. Ama genel tabloda sıkıcı bir tarafı da olduğunu açıkçası söylememiz gerekiyor. Mafia ikideki araç e, sürüş e, şeyi biraz daha iyiydi diye düşünüyorum. Mafia ikideki, eski klasik Mafia ikideki. E, bunda biraz daha şey, e, nasıl diyeyim, hani boğuyor sizi. Onun haricinde görev meselesi şöyle. Şunları da söylemem gerekiyor.
Burada üç tane işte kişi var. Kendinden olan birisi var. Şimdi aile olarak gördüğü adamlar var. Şunu, şu var. Bir de Vito var. Bir de yukarıda bir arkadaşı daha var. Ee, şimdi bunların üçünden arasından seçim yapabiliyorsunuz. Ona göre e, hikayeyi belirliyorsunuz. G T A'dakine biraz özenmişler. E, bunu söylemem gerekiyor. Mesela diyelim ki bir yerde buluşuyorlar. İşte sen seçiyorsun. Sana üç tane kişi var karşında. Bir Vito var, bir de diğerleri var. iki kişi daha. Hangisine veriyorsan o bölgeleri paylaştırmada ya da dükkanları, mesela diyelim bir mekanı alıyorsun. Sonra birini arayacaksın. Seçiyorsun hemen e, işe, e, yön tuşlarıyla e, seçiyorsun. E, diyorsun ki hangisine vereyim. Ona göre seçiyorsun. Ben şurada dediğim gibi kendi ailesinde olan bölümü de verebiliyorsun ama bence Vito'yu kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz daha oyunu e, mafya havasına sokmak istiyorsanız Vito'yu kullanmanızı tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim. Kendi ailesi burada işte eşi, dostu, kardeşi, sevgilisi falan filan muhabbeti ya da yukarıdaki eşi, dostu yine e, falanından gitmektense o şekilde yapabilirsiniz. Hikaye nedir derseniz hikaye aslında nasıl diyeyim? Şöyle kabaca şöyle söyleyeyim. E, Marcano diye bir e, adam var. Bu adamla aslında e, başta böyle çalışıyor gibiler. E, bizim e, adamımız. Bu siyah adamımız. Ama sonra bunlar aslında bir soygun yapıyor orada. E, tamamen mafya işi işte, mafyanın şeyini anlatıyor. Sonra ondan sonra bunların mekanı basılıyor tabii ki e, o kargaşada. Bu arkadaşın kafasına falan da sıkıyorlar hatta. Öyle çok ilginç ilginç böyle bir bayağı hani üstten girmeli bir hikayesi var. Saçma bir hikayesi var daha doğrusu söyleyeyim. Ama orada bir hikayeyle ilerleyen bir e, tarafı var. Dediğim gibi ben yani hikayeyi şey olarak şeyi veriyor ama size. Burada hani mafya güzellemesi yapmıyor. E, saçma sapan mafya güzellemesi yapmıyor. Tam tersine e, aslında bir şey var orada. Senaryoda bir doygunluk var. Ama tam olarak da mafya havasını yansıtamıyor. Karakterlerden dolayı. Çünkü karakterin ailesi az önce gösterdim işte. Şu bölgede kendi ailesi var aslında. E, bu bölgedeki görevlerden e, biraz kaçınmanızı tavsiye ederim. Hani, hani görevleri yapın ama paylaşım yaparken hani mafya havasına gireceğim diyorsanız Vito'yu kullanmanızı tavsiye ederim. Vito'yu kullanın. E, o biraz daha şey, bu işleri bilen bir arkadaş. Onu da söyleyeyim. Yukarıdaki o da böyle şey gibi. Yani biraz böyle biraz daha yaş bir arkadaş şu. Burst müydü neydi? Ee, yanlış okuyorsam düzeltin. Ee, bu Burst diyelim ona. Ee, bu arkadaş da e, birazcık hani nasıl diyeyim böyle kafası gidik bir arkadaş. O da çünkü kendi arkadaşları, dostları falan filan muhabbeti, e, kendi ailesi muhabbeti oldu. E, senaryonun başında anlıyorsunuz zaten. Ben İngilizce oynadım. E, genel olarak hikayeye hakim oldum. E, benim İngilizce ona yetiyor. E, hikayeye hakim olmaya yetiyor tabii ki. Ultra yüzde yüz profesyonel bir İngilizce değil ama bir hikaye kavramama yetiyor. Yani aşağıdaki alt yazı, özellikle alt yazıyı açın. Aşağıda yazılar çıksın, İngilizce e, biliyorsanız bir şekilde onun devamı geliyor yani gayet düzgün bir şekilde e, konuya vakıf oluyorsunuz. E, onu da söylemek istiyorum. E, onun haricinde başka ne de derseniz Mafia üç böyleydi. Sonuna geldim. Sonunda da şey muhabbeti çıkacak işte. Zaten burada şey çıktı. E, bu Vito kendi bir şeyi varmış. E, eski hikayeden. Bir önceki Mafia iki serisinden. E, Kaybolan şeyini arıyor. Kayboldu mu, öldü mü? Arkadaşını e, aslında onun konusunu açtı böyle bir. E, arıyordan ziyade aslında hani böyle tam olarak o da farkında değil bence ne yaptığının. E, bir konusunu açtı. E, Leo Leo'lu bir isim vardı. Onu tam hatırlamıyorum şimdi. Glante miydi? Öyle bir şeydi zannedersem. O, onun e, bölümüyle beraber artık sonuna geliyoruz aslında. E, böyle bir hikaye. Onun haricinde şöyle bir şey var. Çok fazla yağmur yağıyor. Yine oralara da biraz gelmek istiyorum. Sonra da kapatmak istiyorum. Çok fazla işte gördüğünüz gibi yağmur yağan bir havası var. Diğeri daha güzeldi. Mesela Mafia ikide mevsim geçişi yok. Mevsimler dümdüz. Yani oyunun, bu oyunun en büyük sıkıntısı mevsim diye bir şey yok. Yani bir an böyle bir hangi mevsimdesin belli değil. Bir yağmur yağıyor, bir güneş geliyor ama güneş bir garip güneş. Yani böyle doğudan değil batıdan doğuyormuş gibi. Hani suratına vuruyor vuruyor. Gerçekten var öyle bir şey. Ee, biraz az var ama hala var. Ona da söylemem gerekiyor. Atmosfer böyle bir garip. Sanki böyle hani paralel evrende böyle dünyanın ikizini yapmışlar da dünya değil, dünyaya çok benzeyen bir ikiz kardeşim işte ama dünya ile alakası yokmuş gibi bir gezegendesin sanki. Tam olarak böyle o dünyadaki gerçek hayat, yani diğer oyunlarda mesela G T A beşte gerçek dünyayı bir şekilde görürsün. Şeyde öyle değil. Burada öyle değil. Bu bir garip olmuş. Ee, umarız Mafia dördü yaptıklarında bunu yapmazlar. Çünkü bu gerçekten bu kasvetli havayı yapacağım derken bir şeyler bayağı bir şey olmuş. Ee, yağmur efekti falan böyle biraz güzel olabiliyor ama böyle göründüğüne bakmayın. Bir süre sonra bayıyor yani bu şey yapmanız gerekiyor. Hatta monitörden parlaklık ayarı falan açmaya çalışıyorsunuz. Bu da çok ilginç. O kadar karanlıklaştırmışlar. Ne gerek varsa bunu yapmışlar. Ha, şöyle ayar yaparsın falan. Arkadaşlar yani oyun karanlık bir oyun. Yani ayardan bahsetmiyorum. Ayarı kendin de yaparsın. Bu oyun karanlık bir oyun kardeşim diğer oyunlarına göre. Yani orijinali bunu bu şekilde oyna demişler. Bir kasvetli hava yapmışlar. E, sanki yani bin dokuz yüz altmışlarda insanlar böyle görüyormuş gibi. Ya kardeşim o zaman da ya tamam arabalar böyle olabilir ama etrafa baktığında insanlar hani siyah beyaz görmüyordu yani söylediğimiz gibi. E, o biraz saçma olmuş. E, onun haricinde başka ne dersiniz? E, başka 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 hani aklımda e, merak edilen sorulardan şey yapıyorum. Ha, şunu söyleyeyim, yüz liranın üstüne etmez. Yani Mafia üç Definitive Edition yüz liranın üstüne etmez. E, Mafia iki onun klasiği vardı. Onun klasiğini satın alanları Mafia iki Definitive Edition'da e, tabii ki de veriyor Steam. E, vermişti. E, şu anda klasiği satılmıyor diye biliyorum. E, öyle. O da açıkçası yüz liranın üstüne etmez. E, Mafia bir, Mafia bir o da şu anda mesela indirimlerde doksan liraya kadar düşüyor zaten. Toplu halde üçünü beraber alacağım derseniz iki yüz küsür liraları alıyorsanız tamam deyin, oturun aşağı. Ya da teker teker alacaksanız da dediğim gibi e, bu şekilde. Bunlar bayağı düşebiliyor, ona dikkat edin, elli altmış liralara kadar düşebiliyor bir şekilde. Mafia bir de o Definitive Edition, ona geçeceğim. O da bayağı bir şey. E, nasıl diyeyim? E, o bunlar içinde en hani e, yenilenmiş olarak kabul edebileceğimiz, al işte yolun ortasına atlıyor. Yenilenmiş olabilerek e, kabul edebileceğimiz bir yapım Mafia bir. Çünkü bunlar birbirlerine çok benziyor. Mesela Mafia iki zaten klasiği düzgün bir oyunda, çok Bozuk bir oyun değildi. E, Definitive Edition'a çok gerek var mı? Ayrı. Mafia üç zaten Mafia üçün kendisi vardı. Burada bir tık daha böyle ufak tefek iyileştirmeler sanki yapmışlar gibi ama aslında değişen bir şey yok. Aynı Mafia üç zaten. Definitive Edition olarak ismi değişmiş sadece. Ee, öyle. Onun haricinde başka ne derseniz düşünüyorum. Mafia bir ise o gerçekten değişmiş. Bak o konuda bir şey demeyeceğim. Çünkü Mafia bir iki bin ikide, iki bin bir iki bin ikide yayınlanmış bir oyun, çıkmış bir oyun. Ve o dönem e, ki yapım o, o döneme göre güzel ama günümüzde o oyun oynayamazsınız. Yani oynarsınız ama oynayamazsınız. Klasik olarak o da orada duruyor. Ha, Mafia bir klasiğim var. Mafia bir Definitive Edition'ı veriyor mu? Hayır, vermiyor. İşte o Mafia bir bayağı değişik olduğu için onu ekstradan satın almanız gerekiyor. Çünkü Mafia iki ve Mafia üç, üç e, klasikleri, eski o, o oyunları olanlar şeye yükseltebiliyordu. Mafia üç kaybolup Mafia üç Definitive Edition'a geçti. Mafia iki hem klasik olarak kütüphanenizde duruyor hem de Mafia iki Definitive Edition'ı da yanında veriyor ücretsiz bir şekilde. Varsa önceden. Şu anda artık zaten geçti. E, kütüphanenizde olmuş olsa zaten gelmişti. Onu da söyleyeyim. Şu anda Mafia iki klasiği alayım üç e, şeyi Definitive Edition'da versin demeyin. Çünkü zaten Mafia iki klasik satılmıyor artık. Onu da söyleyeyim. Böyle. Zaten indirim kovalarsanız da bir şekilde alınabilir. Çok şey bir şey değil.
Pursuit is called off. Abandon search and return to patrol.
Evet, bir de şöyle isterseniz şu Vito'ya bir gidelim. Şöyle. Ondan sonra kapatalım. Evet, bir de bir tüyo daha vermek istiyorum. Özellikle şeylerden, burada bazı görevler var. Çok sıkıcak, sıkıcı olabilir. Oyunun zorluk seviyesinden de bahsedeyim. Ben en yüksek seviyede hard, yani şey zorlu seviyede oynadım. Oynatıyor, oynatıyor. Ama bazen şöyle olabiliyor. Mesela polis falan peşinize takılır, bir şey olursa e, bu arkadaşın mekanına e, gidebilirsiniz diyelim. E, şöyle şu arka Vito'ya da gidebilirsiniz gerçi. Onların mekanına gittiğinizde çok güzel bir şey var aslında burada. Onların mekanındaki adamlar sizin de adamınız oluyor aslında. Çatışmaya giriyorlar. Yani düşmanlardan kaçarken de aklınızda bulunsun. Çünkü bazı görevler var, atlatamıyorsunuz. Hiç görevi atlatmaya çalışmayın. Direkt mekanlara kaçın. Burada mesela bakın mekanlar var. Gösteriyorum. Bu mekanlardan birileri başka mekanla, kendi mekanlarınız da olabilir bunlar falan. Size ait olan mekanlara kaçtığınız zaman e, oradaki arkadaşlarınız e, def ediyorlar diğerlerini. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir oyunda e, nasıl diyeyim e, bir havası var. Ama oyun olarak e, şey yapmanız lazım. Yani dediğim gibi sıkıcı olacaksa hiç oynamayın. Bunu da söyleyeyim. Bir de Vito'ya gidelim, ondan sonra kapatalım. Şehir nasıl derseniz şöyle bir şey var. Genelde bu oyunda sürekli böyle bir gece havası var. Bir gece oluyor. Geceleri çok önem vermişler. Işıklardan dolayı anladığım kadarıyla. O da e, bayağı bir beni rahatsız ediyor açıkçası. Ama tabii şu ışıklı havayı gör- görmek için de gece olması gerekiyor. Mesela Mafia iki gibi oyunlarda onun dönemi vardı. Ya karlı hava, gece, gündüz şeyine göre, e, dönemine göre değişiyordu. Mesela şu anda peşimize birileri takılıyor.
Bir saniye. Evet. Mesela şöyle gitti. Evet. Böyle ufak tefek şeyler de var tabii ki. Biraz şey yapmaya çalışmışlar bu oyunu. Açık dünyaya çalışmaya çalışmışlar. Yani açık dünya yapmaya çalışmışlar. Olmuş mu derseniz açıkçası yani biraz, biraz diyelim. Ya bu oyun aslında şöyle bir oyun. Çok güzel bir oyun. Yani hikayesi falan da güzel. Keşke buna Vito'yu falan da kul-, şey yap, oynatabilseydik. Sadece hani, e, Vito karşıda duracağına onu da kullanabilseydik. Yani geçişler yapsaydık G T A beş'teki gibi. Bir de biraz şey işte şu saçma sapan öne atlama şeyleri olmasa. Bir de şöyle bir şey var. Bu oyunda aslında sıkıntı şu. Oyun çok erken çıkmış. Yani aslında bu oyunu böyle birkaç yıl daha üstüne çalışıp hatta bir birkaç yıl daha gerçekten üstüne çalışıp devam etmesi gereken bir şey var. Açık dünyayı tam olarak yapamamış, yansıtamamış, işte eksik kalmış bir şeyler, modelleme eksik kalmış vesaire. Sanki böyle bir hani nasıl diyeyim? Yani yarım kalmış bir oyun gibi. Aslında çok güzel bir oyun ama yarım kalmış. Olması gerektiği gibi belki de böyle çıkartmışlar. Çünkü sonuçta bir Rockstar Games değil bu. Onu söyleyeyim. Ee, orada da bir planlama var. Ee, o kadar kolay olduğunu düşünmüyorum bunun işlerin. Ee, dediğim gibi. Yani bunu, bunu, bunu peki neyle karşılaştırabilirsiniz? G T A beş ile karşılaştırabilir misiniz? Şöyle göstereyim. Ee, G T A beş ile karşılaştıramazsınız ama G T A dört ile bu oyunu karşılaştırabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir videonun yanına gidelim. Ondan sonra da çıkıp kapatalım zaten. Konuşacaklarımızı genel olarak konuştuk.
What can I... Oof, Cassandra seems like a believer. Between all the murdering and mayhem, how goes... You talk down? You got the whole one-man army thing going, sure, but if you need help, I'd suggest calling in some muscle.
Evet, başka ne de derseniz şey çok ilginç. Ee, burada şey var. E, suyun içinde, e, timsahlar var. E, timsah zannedersem. Evet, mesela şurada var. Timsahlar var. Çok ilginç. Eski oyunda timsahları ateş edebiliyordunuz. Yani klasik Mafia üçte. E, bu Definitive Edition'da şöyle bir şey gördüm. E, timsahları ateş ettiğiniz zaman kaçıyor. Bakın hasar almıyor timsahlar. O çok ilginç. Normalde alması gerekir. E, çünkü oyunun şeyi bu. Hani, e, yapmayalım. Hani, e, hayvanlara zarar vermeyelim muhabbetine mi girmişler onu bilmiyorum ama kardeşim yani, e, öyle değil ama şimdi. E, eskiden sanki biraz daha o timsahlar farklı bir havaya bürünüyordu. Ha, suya atlarsanız timsahlar hemen peşinize takılıp sizi yiyebiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani göreviniz bitiyor. E, hemen takılıyor. Amerika'nın bazı yerlerinde bu timsahlardan var. Ama bu kadar, e, şey yani biraz abartı olmuş sanki timsah konusu. Çünkü mesela şeylerde daha fazla olmalıydı. E, çünkü yani mesela okyanusu açılsam orada da timsah çıkar. Kardeşim okyanusta timsah olmaz ki. Yani, e, tuzlu suda benim bildiğim timsahlar yaşamaz. Yani onu söyleyeyim. E, ama demek ki o havaya da girmişler.
Ya şeyler falan var. Mesela şu bölge timsah olabilir. Mesela şuraları görüyor musunuz? Şu. Hani belli zaten buralar bir garip. Yani şuralarda timsahlar olabilir de her yerde timsah var be kardeşim. Buraya açıldığım zaman da mı timsah vardı? O kadar da değil yani. Suya açıldığın zaman timsah olmaz. Timsahın ne işi var tuzlu suda? Evet. Böyleydi arkadaşlar dediğimiz gibi. Ha, şeyi söylemem lazım. Şeyleri de söyleyeyim. Ateş hissiyatı çok güzel. Yani bak onu yapmışlar. İşte dedim ya eksik kalmış dediğim şeylerden bir tanesi de bu. Bakın. Bu inanılmaz bir şey. Yani gerçekten çok keyifli bir atış hissiyatı var. E, yani bunu günümüzdeki birçok oyunda bulamıyorsunuz. Hatta ben açık konuşayım bu atış hissiyatını. G T A beşin atış hissiyatından daha güzel. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. E, ama bu oyun G T A beşin rakibi değil. Onu da teker teker söyleyeyim. G T A dörde belki karşılaştırma yapabilirsiniz. Çünkü öyle bir tarafı var bunun. Yani bu oyun iki bin on altıda değil de iki bin dokuzda çıksa çok güzel bir oyun olabilirmiş G T A dört rakip olarak. Bunu da söyleyeyim. G T A beş ile sakın karşılaştırmayın. O sadece bir örnek. Şöyle şunu da göstereyim.
Gotta get out of his line of sight.
Evet. Evet, bu dediğim gibi çok fazla sıkmadan şunu söyleyeyim. G T A e, Mafia üç e, incelemesiydi. G T A beşte falan çok karşılaştırmayın. Genel olarak kendine has bir çizgisi vardır. Hiçbir oyunla karşılaştırmayın e, Mafia serisini. Mafia üç de bunlardan bir tanesi. Zaten Definitive Edition olarak geliyor. Yine de oynatıla, oynanabilecek bir tarafı var. Çünkü ilk Mafia üç çıktığında bayağı bir şeydi. Bunun da biraz daha derli toplu, en azından D L C'lerle falan o şeyi toparlamayı biraz daha yapıyor. O havaya bir şekilde biraz daha sokuyor diyelim. Evet, böyleydi. Şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.